Esselamu Aleyküm muhterem arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Arkadaşlar, Isparta'ya gidiyorum. Şu anda Sakarya'dayım. Burada Sakarya-Antalya yolu burada çok güzel bir boğazdan geçiyor. Boğazdan burası muhteşem bir manzaralar var burada. Hele kışın burada kardan geçilmez. Arkadaşlar bak bu şerit çizgilerinin sarı olmasının sebebini bilir misiniz? Bilenler vardır elbet ama ben yine bilmeyenlere hatırlatayım. Bu sarı çizgiler sarı olmasının sebebi karlı olduğu bölgelerde, yoğun kar olan bölgelerde beyaz çizgiler kardan görünemeyeceği için sarı çizgiler yapılır. Bu sebeple sarı çizgi olur. Genelde karın yoğun olduğu noktalarda sarı çizgi yapılır. Bu da bir yan bilgi olarak aktarayım sizlere. Burası otoban değil. Devlet yolu. Burada bizim hız sınırımız 60 arkadaşlar. Maksimum 60. O yüzden hız sınırlarına riayet ediyoruz. Şu anda 59-60 şeklinde gidiyorum. Evet.
Bizim sadece otoyollarda sınırımız 70'tir. Bu arada günleri söylemedim size. Bugün hangi gün, tarihi aktarmadım. Bugün çarşamba arkadaşlar. 9. ayın 28'i. Saatte 14. Bu duyduğunuz ses araçta şerit değiştirme, şeridin dışına çıktığın zaman böyle ses hangi çizgiyi, hangi şeridin çizgisini geçtiysen hatırlatır. Yani uyarı, ikaz şeyidir bu. Sesidir. Şeritten çıktın diyor. Sağdan çıktıysan sağdaki ses, soldan çıktıysan soldaki kapının yanından ses çıkar böyle. Tabi istersen böyle bir tuşla da kapatabiliriz. Artık kapattım şu anda. Böyle bak, gördüğünüz gibi şeridin dışına çıksam bile o ses gelmez. Bunun ayarları var. Ha, bu neye faydası olur arkadaşlar? Bir insan yolda uykulu olur. Yani uykusu gelir ya da uykulu bir şekilde böyle artık hani yakın bir mesafe kalır da ha yetişeyim ha yetişeyim ama uyku o esnada da uykun da gelmiştir. Bunu açarsın. Şayet Allah korusun böyle işte bu çizginin dışına taştığın zaman hemen o ses seni uyarır. Bunun faydası var yani. İnsan mesela daldığı zaman, bak şöyle şimdi sağa doğru bir dalmış gibi bir yoldan çıkacağım. Bak şöyle insan daldığı zaman böyle çıktı mı o ses çıkar yani, açıksa tabii sistem. Uyarı sesidir o.
Yollar güzel. Yani öyle kötü denecek bir yol değil. Bunlar otoban olmamasına rağmen, yani otoyol. Aslında otoban dememiz doğru değil de otoyol Türkçesini kullanmamız lazım. Biz her zaman yerlisini kullanmamız lazım. Biz milli görüşçüyüz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Milli görüş bu milletin görüşünü benimser. Bu milletin milli olanını kullanır. Milli üretim, milli her şeyin millisini ister. Sebep eskiden yerli malı haftası yapılırdı. Biz çocukluğumuzda okulda, ilkokulda yerli malı haftası. Halbuki yerli malı haftası yeterli mi? Her an yerli malı kullanmalı. Yerli malı kullandığın zaman harcadığın para yerli malı, yerli ekonomiyi hareketlendirir arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Yerli ekonomi, eğer harcadığın para yerli mala harcarsan yerli kalır. Yani eğer yabancı bir mal aldığın zaman senin harcadığın para doğru dışarı gider. O malın sahibi kimse, üreticisi kimse doğru oraya gider o para. O yüzden yerli malı kullandığımız zaman yerli ekonomi hareketlenir. Yerel piyasa hareketli olur. Çalışmalar, yerel üretimler artar, yerel işsizlik azalır. Çünkü kendi yerel ekonomide kalırsa senin para, o yerel ekonomi hareketli olur. İş oranı artar, üretim artar. O yüzden bunun faydası budur. Neden biz yabancıları kazandıralım? Yerli, kendi milletimiz, kendi insanımız kazansın. Biz yani istesek de istemesek de harcayacağız. İhtiyacımızı karşılayacağız ama biz ihtiyacımızı yerli ürünlerden karşılamamız lazım ki dediğim gibi o harcadığımız para Yerli ekonomiyi hareketlendirsin. Yabancıya gitmesin, yani dışarıya kaçmasın. Bunun bilincinde olmamız lazım. Yani bunu bilinçli bir toplum oluşturursak, herkes kendi çocuğunu, kendi çevresini, kendi etrafını bilinçlendirirse bu kalkınma yüksek olur arkadaşlar. Kalkınmamız çabuk olur, daha hızlı olur. Ama eğer bu bilince sahip olmazsak yabancılar bizi gelir kendi ülkemizde sistemini kurar. Yani ticaret sistemini kurar. Kendi ürettiği malı gelir senin ülkende sana satar, seni sömürür gider. O yüzden bu bilince sahip olmamız lazım. Herkes kendi yaşadığı bölgesini kalkındırmak için yerli malı kullanmalı. Yerli ürün satın almalı. Yerlisini, yabancısını değil. Yani bu yabancısını kullandığın zaman bil ki yabancıya destek vermiş oluyorsun. Şunu unutmamak lazım arkadaşlar. Ekonomi bağımsızlığın, bak dikkat edin ne söyleyeceğim. Ekonomi bağımsızlığın ana omurgasıdır. İnsanın ekonomisi bağımsız değilse, ekonomisi güçlü değilse bağımsız da değildir. O yüzden ekonomiyi güçlendirmemiz lazım. Bağımsızlığın ana omurgası ekonomidir. O yüzden herkes ekonomisini güçlendirmek için Çalışmalı ve aynı zamanda yerli ürün, yerli mal kullanmalı. Neden harcadığımız dışarı gitsin? Kendi milletimiz, kendi ülkemiz kalkınsın ki ekonomisi güçlü olan arkadaşlar, ekonomisi güçlü olan ülkenin askeri gücü de güçlü olur. Çünkü askeri güç de ekonomiye bağlıdır. Eğer ekonomin yoksa askeri gücün zayıf demektir. Yani askeri gücün askerini çünkü yedireceksin, içireceksin, giydireceksin, efendime söyleyeyim, onun ihtiyaçlarını, silahını, her şeyini karşılamak için ekonomiyle oluyor bunlar. Bu sebeple biz milli görüşçüyüz arkadaşlar. Milli görüş, yerli görüş. Milli görüş milliyetçi demek değildir arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Artı parantez. Yani ırkçılık değildir milli görüş. Ümmetçiliktir. Milli görüş taassup görüşü değildir. Asabiyet yani ırkçılık değildir. Milli görüş ümmetçidir. İnanca dayalıdır. İnanca dayalıdır. Ama milliyetçilik öyle değil. Milliyetçilik ırka dayalıdır. Yani şöyle bir örnek vereyim. Eğer bir gayrimüslim Türk dahi olsa, Türkiye'li dahi olsa o milli görüşçü değildir. Olması da mümkün değil yani. Çünkü onun görüşü İslam dışı olduğu için onun kazancı da İslam'a harcanmaz.
Onun kazandığını İslam'a harcamaz. İslam dininin gelişmesine harcamaz. Tam tersi karşısına onu zayıflaması için, İslam dininin zayıflaması için çalışmalara harcama yapar. Bunun için milliyetçilik ırkçılığa dayalı olabilir ama milli görüş ırkçılığa dayalı değil. Bir Müslüman Türk olmasa da, Türkiye'li olmasa da onun kazancı Türkiye'ye yarar. O Türkiye'ye yardım eder. Ama bir gayrimüslim Türkiye'ye, Müslüman Türkiye'ye yardım etmez. Ama Müslüman olmayan bir ülkeye, kendi dinine mensup olan bir ülkeye yardım eder. O öyledir. O yüzden milli görüş dine dayalıdır. Milliyetçilik dine dayalı değildir, ırka dayalıdır. Bunu bilmek lazım. Milliyetçilik ırka dayalı olduğu için o doğru değildir bize göre. Hakka göre de doğru değil. Milliyetçilik ırka dayalı olduğu için biz milliyetçi değil, milli görüşçüyüz. Biz dine, hakka dayalıdır. Bizim görüşümüz hakka dayalıdır. Hakkı hakim kılmak içindir bizim görüşümüz odur. Evet arkadaşlar, biz konuşurken yolumuza devam ediyoruz. Çevreyi de sizlere gösteriyoruz. Bir yandan yağmur çisildiyor, atıştırıyor. Burası yağışı bol bir bölge. Sakarya bölgesi. Şu anda Turgutlu civarındayız.
Bilecik, Antalya. Bilecik 66 kilometre, Antalya 540 kilometreymiş. Evet. Karnabaharlar ekilmiş. Üretim çok güzel. Allah üreticinin ürünü bereketli olsun. Bereketli etsin. Ürünlerine bereket versin. Emeklerini zayi etmesin. Tam da biz dua ederken radara yakalanıyorduk. Biraz hızımız yüksekti, hafif. Burada sınırımız biz 60 ama dua ederken biraz daldık. Gazdan ayağımızı çekmedik. İniş aşağı olduğu için de aktı araç ağır olduğu için. Akınca 65'i buldu. Tam da radarın yanından geçiyorken 65'i buldu. 64, 65. İnşallah ceza gelmez. Şimdi eğer ceza varsa muhtemelen bak radar trafik kontrolde şimdi durdururlar eğer yazdıysa radar. Şu anda trafik kontrol noktasına yaklaşıyoruz. Eğer durdurduysa muhtemelen radara yakalanmışız demektir. Sağlık olsun. Devletimiz güçlensin. Ödediğimiz cezalar bizi kendimize getirir. Ceza ödemezsek aynı hatayı tekrar ederiz. Ama ceza ödersek bir musibet bin nasihattan evladır demiş atalarımız. Ancak cezalar bizi durdurabilir.
Bakın ne mutlu Türk'üm diyene. İşte ne demek yani? Şimdi bu sözü götür Diyarbakır'da koy, diğer bir yerlerde koy. Ne demek yani? Ya sen ne mutlu Türk'üm diyene dersen, Kürt kardeşim, Kürt kardeşim ne mutlu Kürdüm demeye hakkı doğar. O da Kürttür. Öbürü de Arap'tır. Ne mutlu Arap'ım demeye hakkı doğar. Öbürü de Çerkez'dir. Öbürü de başkadır. Ne mutlu şu, ne mutlu bu. Ne gereği var arkadaşlar? İşte milliyetçilikle milli görüşün arasındaki farkı anlatıyorum. Milli görüş ırkçı değildir. Ne mutlu insanım diyene, ne mutlu Müslümanım diyene demektir milli görüş. Ama milliyetçilik ne mutlu Türk'üm diyenedir. Öbürü de ne mutlu Kürdüm diyenedir. O da milliyetçilik, o da ırkçılıktır. Bunlar bizi bölüp parçalamak için bize aşılanan fikirlerdir, görüşlerdir. Birileri bizi ırkçılıkla bizi bölmek istiyor. Bir araya birleşmememiz için böyle fitneler ekiyor bizim zihnimize. Bu sebeple arkadaşlar uyanık olalım, milli görüşçü olalım. Milli görüşçü ümmet anlayışıdır. Ümmet anlayışı, yani Müslümansak, İngiliz de olsak, Arnavut da olsak, Alman da olsak, Fransız da olsak, ne olursak olalım, hangi dili konuşursak konuşalım, eğer Müslümansak biz kardeşiz. Müminsek kardeşiz. Ama değilsek isterse Türk olalım. Yani mümin değilsek, Allah ve Resulüne iman etmiyorsak, Türk olsak ne yazar, Kürt olsak ne yazar, Arap olsak ne yazar? Hiç. Önemli olan mümin, Müslüman olmamızdır.
O zaman mümin Müslüman isek, İngiliz de olsak, Arap da olsak, Kürt de olsak, Fars da olsak hiç fark etmez. Kardeşiz. İslam'a göre bir Arap'ın Acem'e karşı üstünlüğü yoktur. Bir Türk'ün Kürt'e karşı üstünlüğü yoktur. Bir Kürdün Türk'e karşı da üstünlüğü yoktur. Bir Arap'ın da Türk'e karşı üstünlüğü yoktur. Türk'ün de bir başkasına karşı üstünlüğü yoktur. Dil üstünlük sebebi değildir. Üstünlük sebebi, tek üstünlük sebebi var İslam'da. Takvadır arkadaşlar. Dil, renk, güç, bunlar üstünlük sebebi değildir. Evet, sağda Özbek Fevziye diye bir tabelalar var. Burası nereye bağlı? Tam bilemiyorum. Sağlık olsun arkadaşlar. Burada videomuzu sonlandıralım. Bir dahaki videoda buluşmak ümidiyle. Allah bizleri hakkı hak bilip hakka uymayı, batılı da batıl bilip batıldan kaçmayı bize nasip eylesin diyorum. Ve burada sizlere veda ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bayrağın karşısında bu Türk bayrağı değil arkadaşlar. Müslüman bayrağı, öyle diyelim. Allah'a emanet olun.